Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Top Tutorials'ın Wizard'ına ait olan yapılardan yeni çıkan Ultra T T'nin iki nokta sekiz güncellemesinin yükleme ve tanıtımını yapmaya çalışacağım. Daha önce hatırlarsanız Hyper T, Hyper T T'yi tanıtmıştık. Yalnız bazı aletler için biraz ağır gelmişti. Ultra T T hem hafif bir yapı hem de içerik olarak zengin ve ayrıca kullanımı da gayet güzel ve sade diyebilirim. Evet, hemen yüklemeden başlayalım isterseniz, buyurun. Evet, kodumuzu sıfırlamış bir şekilde açarken şunu belirteyim. Kodi tümüyle sıfırlamakta, yani hatta kaldırıp tekrar yüklemekte fayda var. Özellikle yapı yüklemelerinde daha önce Hyper T T, Pulse gibi yapılar yüklerken bunu belirtmiştim. Burada tekrar belirteyim önemine binaen. Çünkü hatalar oluşuyor bunlar yapılmadığı zaman. Yani Kodi tümüyle kaldırıp tekrar yüklerseniz yapı yüklemelerinde sorun yaşamazsınız deyip dilini Türkçeleştiriyoruz ve hemen sistemin altından dosya yöneticisine geçiyoruz arkadaşlar. Oradan kaynak ekle, kaynak ekleden şu adresi giriyorsunuz. Ben bu adresi girerken e, yavaştan alıyorum çünkü hızlı gidiyorsun diye e, şikayetler olmuştu bir ara. O yüzden e, adres şu arkadaşlar, kısa e, uzun bir şekilde söylüyorum. H T T P iki nokta ileri slashlardan iki tane toptutorials nokta co nokta uk ileri slashlardan bir tane ve Kodi yazıyorsunuz. Adres bu. Ben e, yine de büyük olarak e, ekranda göstereceğim. Oradan bakıp yazabilirsiniz. E, isim olarak T T diyorum. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben T T diyorum. Top Tutorials'ın iki tane T'sini yazıyorum. Oradan da tamam deyip e, gördüğünüz gibi T T çıktı. Ana menüye geri geliyoruz ve sistemin üzerine direkt tıklıyoruz. Oradan eklentilere, eklentilerden e, zip dosyasından yükle giriyorsunuz. Oradan da T T dosyasını bulup e, builds kısmına, yani ikinci dosyaya tıklıyorsunuz ve oradan ilk linke tıkladığınız zaman Wizard'ı etkinleştirmiş olacaksınız. Sağ altta biraz sonra görünecek o. Evet, gördüğünüz gibi sağ altta Top Tutorials Wizard et, eklenti etkin diyor. Oradan e, ana menüye gelip programlara giriyorsunuz. Programlardan zaten Top Tutorials'ın Wizard'ını görüyorsunuz ve oradan direkt tıkladığınız zaman e, ana menüye çıkıyor. E, oradan e, bütün yapıları burada bulabilirsiniz Top Tutorials'ın. Ben Ultra T T'yi göstereceğim için en altta Ultra T T Last Version diye bir şey var. Onu tıklıyorum. E, ona tıkladığınız zaman onu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bu burada biraz hızlandırıyorum çünkü yükleme uzun sürüyor. E, siz de biraz beklemek zorunda kalacaksınız orada. Ee, dediğim gibi Kodi sıfırlayıp bu şekilde yüklerseniz problem yaşamayacaksınız büyük ihtimalle. <clears throat> Evet, bekliyoruz ve Kodi şu anda, evet, gördüğünüz gibi yüklemeler tamamlandı. Ee, Kodi kendi kendine kapanıyor arkadaşlar. Ee, ana e, masa üstüne götürüyor bilgisayarda ise. Android gibi cihazlar kullanıyorsanız kendiniz kapatmanızda fayda var. Kendiniz kapatıp tekrar e, açıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi yükleme yaptıktan sonra tekrar açtım Kodi'yi ve e, yükleme bu şekilde oluştu. Yalnız eklentiler yavaş yavaş yerleşiyor. E, burada şu tavsiyede bulunayım arkadaşlar. E, yükleme yaptıktan sonra ilk defa yükleme yapıp Kodi ikinci defa açtığınız zaman şöyle bir gezdirirseniz, e, yani hiçbir şey açmadan gezdirirseniz e, iyi olur. E, çünkü eklentilerin oturması lazım. E, Yani herhangi bir yerlere tıklamadan, bir şeyler açmaya çalışmadan üç beş dakika şöyle e, yapı içerisinde dolaşmakta fayda var. E, şu problem oluyor bazen, yükleme yapılıyor ve e, şey değişmiyor, menü değişmiyor. Menünün değişmesini isterseniz oradan sistemden Appearance'e, Appearance'den Skin'e geliyorsunuz. Yani bu problemi yaşıyorsanız arkadaşlar Skin'e gelip Ultra T T'ye tıklarsanız e, tekrar menüyü e, buluyorsunuz. Oradan Yes deyip menüye ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bazı yüklemeler e, problem oluşturuyor. Yükleme yapıldıktan sonra yine mavili e, ekran geliyor. Mavili ekranı e, gidermek için o şekilde yapmanıza fayda var diyorum. İkinci bir şey, sisteme girdiğiniz zaman orada e, Appearance var. Appearance'den e, Skin'e geldiğiniz zaman Ultra T T'nin e, biliyor gördüğünüz gibi Theme kısmına gelirseniz e, kırmızılı bir ekran var. Onu Ultra Blue şeklinde tıklarsanız maviliye dönüştürebilirsiniz. Yani kırmızı e, bana göre değil, mavi daha çok seviyorum diyorsanız e, menüyü mavi, e, koyu maviye dönüştürebiliyorsunuz ve böylece e, farklı bir e, görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Ben tekrar onu kırmızıya dönüştürüp oradan e, yapının tanıtımına geçeceğim. E, çünkü ana e, şey default e, rengine geri getiriyorum. E, buradan tekrar e, çıkıp tanıtıma geç, e, başlayabiliriz isterseniz. Hemen tanıtıma geçelim. Buyurun. Evet arkadaşlar, tanıtıma geçerken Movies'e, Movies'ten başlayalım isterseniz. Movies kısmında gördüğünüz gibi e, eklentiler var. E, en tepede de kısa yollar var. Exodus var eklenti olarak. Gen Videos, Salts, iStream, Movie Vault ve Specto eklentileri var. Altta e, kısa yollar var. Search kısmı var. Oradan da direkt search'ten girilebilir. Ama dört K'yı biraz paralı oluyor. Movies'in üstüne direkt tıkladığın zaman Exodus'un e, içerisine giriyorsunuz arkadaşlar. Exodus popüler bir eklenti olduğu için direkt oradan girilebiliyor. T V Shows'un altında yine e, kısa yollar var. E, eklentiler hemen üstlerinde var. E, direkt widget'lardan da direkt dizilerin içine girebiliyorsunuz. E, spor kısmında e, çok gelen sorulardan bir tanesi Sports Devil'dı. Sports Devil'in içerisine buradan girilebiliyor. E, aynı şey Pulse'dan da girebiliyorsunuz. Yani Pulse'dan da Sports Devil'e girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Cosmix'e girerseniz orada Live diye bir şey var. Live kısmına girip oradan serverlara e, girerseniz e, değişik malum kanallar bulabilirsiniz alternatif olarak. Ama Cosmix e, şunu söyleyeyim, e, diğerlerine kadar kaliteli değil. Yani A K kırk yedi ve diğer e, I P T V eklentileri kadar, daha önce tanıttığım eklentiler kadar kaliteli değil diyorum. E, oradan e, spor kısmında şöyle alttaki e, eklentileri de göstermiş olayım. Onlara da bakın. Bazı eklentiler çalışmıyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Mesela Oblivion çalışmıyor. E, E, yani normal e, çalışıyor ama daha önce e, Oblivion'a ait bir video vardı. Ona girerseniz oradan güncelini yükleyebilirsiniz. Suicide'e girerseniz orada Live International diye bir şey var. Live International'da Türk kısmı var ama o da açılmıyor şu anda. Daha e, şey altyapısı tamamlanmamış. Altyapısı tamamlanınca orası da açılacak diye umuyorum. Ee, dediğim gibi çalışmayan eklentiler var. Oblivion ve e, Freedom gibi. Buradaki Freedom da çalışmıyor ama onları daha önceki videolarda tanıtmıştım güncel hallerini. O güncel hallerini yüklerseniz onları çalıştırabilirsiniz. Adrian List'te bir iki değişiklik var. Onu da göstererek tanıtmak istiyorum. I P T V'ye girerseniz oradan servers e, en yükseğe, en yükseğe alınmış. Oradan Updated Daily kısmından girilebiliyor. Updated Daily kısmına girerseniz oradaki e, günlük güncellenen e, serverları her zamanki gibi bulabilirsiniz. Bir de Ultimate I P T V var. Ultimate diye. Oraya girdiğiniz zaman orada M P üç, U, M üç U şeklinde <clears throat> linkler var. Orada içerisinde Türkiye olan e, linklere girerseniz içerisinde Türkiye'ye ait e, malum kanallar değil bir sürü kanallar bulabilirsiniz diyorum. E, telif haklarından dolayı dediğim gibi e, detaylı giremeyeceğim. Siz kendiniz içerisinde Türkiye yazan, mesela Türkiye Germany var. Oradan girip e, bakarsanız e, değişik e, kanallar bulabilirsiniz diyorum. Böylece buradan da çıkıyorum arkadaşlar. Adrianist'i böylece tanıtmış olduk. E, T V Guide kısmı böyle arkadaşlar. Müzik kısmında yeni gelişmeler var. Jango mesela, ve normalde müzik kısmını hemen atlardım ama Jango güzel bir eklenti arkadaşlar. Müzik olarak browse yapabiliyorsunuz, ara, ara search yapabiliyorsunuz ve hem şarkıyı hem e, şarkıcıyı arayabiliyorsunuz. Oradan ulaşabiliyorsunuz diyeyim. E, müzik kısmında da böyle bir gelişme var. Kids kısmı e, yine dolu dolu. Cartoon e, var, Toons T V var, Disney var. Bayağı bir güzel e, eklentiler. Direkt tıkladığınız zaman da zaten içerisine girip oradan e, daha e, geniş kapsamlı e, serverlara, ka-, kanallara girebilirsiniz. İlk açılmaya ilk defa bastığım için biraz geç açıyor. Evet, şimdi açıldı gördüğünüz gibi. E, Disney Movies'ten tutun, e, bayağı bir şeyler var, e, eklentiler var. Çocukların dünyasına yönelik e, güzel kanallar diyebilirim arkadaşlar. Oradan da çıkıp devam edelim. Library kısmına şunu söyleyeyim arkadaşlar. Favorilere ekleme olayı şu yıldız e, işaretine bak tıkladığınız zaman oluyor. Yıldız işaretine tıkladığınız zaman favorilere giriyorsunuz. Daha doğrusu daha önce favorileştirmişseniz onları favori e, girip yapabiliyorsunuz. E, oradan e, kanallara ulaşabiliyorsunuz. E, yalnız favoriye nasıl yaparsınız? E, eklentiye ya da izlediğiniz herhangi bir kanala sağ tıkladığınız zaman favorilere ekle şeklinde yapabiliyorsunuz. Goodfellas'ı tanıtmak istiyorum biraz. Daha önce ayrıca tanıtmıştım ama burada da tekrar tanıtmakta fayda var. Free T V Channels'a girerseniz orada World T V Channels var. Orada Türkiye kısmına girip e, istediğiniz e, kanallara ulaşabilirsiniz e, diyorum.
Goodfellas'ta güzel bir I P T V eklentisi. Freedom, e, daha önceki videodan izleyip güncel halini yüklerseniz daha iyi olur. Çünkü burada çalışmıyor. Onu söylemiş olayım. E, video eklentilerine girersek bütün video eklentilerini buradan, e, hepsini elinizin altında görebilirsiniz. A K kırk yedi normalde yoktu. Ben içine sonradan ekledim. E, daha önceki videodan bakıp siz de ekleyebilirsiniz buraya. Yani bu bir yapı olarak, e, güzel bir yapı arkadaşlar ama eksikleri var. Eksik eklentiler var. Olması gereken eklentiler, e, eklenmemiş. Siz kendiniz, kendiniz, e, daha önceki videolardan izlerseniz, e, yaptığım videolardan izlerseniz onları ekleyebilirsiniz. Clear kısmında üç tane clear şeyi var. Bir tane delete. Oradan, e, belleği, yani aletinizin belleğini temizleyip Kodi'yi biraz rahatlatabiliyorsunuz. Böylece Kodi daha sağlıklı çalışıyor. Sistem kısmında da yine aynı şekilde ayarlar, dosya yöneticisi gibi, e, e, şeyler var, yollar var. O yollarla eklentileri ekleyebiliyorsunuz. Movies kısmına tekrar geldik. Gördüğünüz gibi, e, böyle bir yapı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet, tanıtım kısmını bitirirken şunu söyleyeyim. E, daha önce tanıttığım yapılardan HyperTT, e, Pulse, R S gibi yapılar var. Bunlar içerisinde hangisi en iyisi diye soru, sorular geliyor bazen. Yani hangisini kullanmayı tavsiye edersiniz diye. E, şu an için tavsiyem açıkçası, e, bunu tanıtıyor olmamla beraber E, Pulse'u tavsiye ederim çünkü içerisi daha dolu dolu ve daha, e, güzel çalışan eklentilerle dolu, daha çalışan kanallarla dolu diyebilirim. E, yalnız bunu kullanmak istiyorsanız bunu da kullanıp üstüne, e, olmayan eklentileri ya da eksik eklentileri daha önce belirttiğim gibi yükleyip, e, bu yapıyı, bu yapının, e, arayüzünü beğeniyorsanız bu yapıyı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Abone olmayı, like yapmayı ve paylaşmayı unutmayın deyip sizleri ekranda gördüğünüz küçük kutu videolarla baş başa bırakıyorum. İstediğinizde tıklayıp daha geniş ekranda izleyebilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.